Aziz Sancar, biyokimya ve biyofizik profesörü. iki bin on beş yılında Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. bin dokuz yüz kırk altı yılında Mardin'in Savur ilçesinde okuma yazma bilmeyen ancak eğitime önem veren sekiz çocuklu bir anne babanın yedinci çocuğu olarak dünyaya gelen Sancar, çocukluğu sokaklarında top oynadığı Savur'da geçmiş. Hatta okumasaydım iyi bir futbolcu olurdum demiştir. Sancar daha sonra İstanbul'da tıp okumuş ve bin dokuz yüz altmış dokuzda sınıf birincisi olarak mezun olmuştur. Daha okurken biyokimyaya merak sarmış, iki yıllık mecburi hizmetini tamamlayınca burslu olarak Johns Hopkins Üniversitesi'ne gitmiş ve biyokimya bilimiyle tanışmıştır. Bursu bitince bir yıl sonra dönmek zorunda kalan Sancar, Türkiye'de iki yıl daha hekimlik mesleğini yapmış ama artık damarlarına bilim ateşi yayılmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında A B D'ye tekrar giden Sancar, oradaki ilk yıllarında imkansızlıktan teknisyen kadrosunda çalışarak kendi yolunu çizmeye başlamış. Çok erken elde ettiği başarılar sayesinde genç bir bilimci olarak kabul görmüş, bilimsel kariyerinde hızla tırmanarak D N A onarımı alanında kendisini Nobel'e ulaştıracak olan yolda kararlı olarak ilerlemeye başlamıştır. kırk yıllık bir A B D macerasında sadece D N A onarımı konusunda değil, belki kendisini başka önemli ödüllere götürecek olan biyolojik saat konusunda da dünyanın en iyilerinden birisi olmayı başarmıştır. Profesör Sancar, gerçekleştirmiş olduğu üç yüze yakın bilimsel makale ve bu makalelere yapılan on iki binden fazla atıfla bilimsel araştırmada eşine az rastlanır bir başarıya imza atmıştır. İstanbul Tıp Fakültesini bitirdikten sonra yurt dışında yaptığı çalışmalarla Amerikan Ulusal Bilimler Akademisi'ne kabul edilen Sancar, buraya kabul edilen üç Türk'ten biri olmuştur. Kendisiyle yapılan bir söyleşide Savur'dayken çok güzel bir ilkokulumuz vardı. Mardin lisemizde çok iyiydi. İstanbul Tıp Fakültesi Avrupa'nın en iyi üniversitelerinden biriydi. Türkiye'de gerçekten çok güzel bir eğitim gördüm. Bu ödülümü Cumhuriyet eğitimine borçluyum demiştir. Profesör Sancar basına yaptığı açıklamalarda aldığı Nobel ödülü Genelkurmay Başkanlığı'na teslim ettiğini, ödülün on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, spor ve Gençlik Bayramı'na kadar Genelkurmay kasasına saklanacağını, daha sonra Anıtkabir'de ziyaretçilere sergileneceğini açıklamış. İnsanlar merak ediyor niye diye. Bu konuda bilgi verirken anlayamıyorlar. Çok basit. Çünkü bu Atatürk'ün ve Cumhuriyet'in madalyasıdır. Mardin Savurlu Aziz başka türlü bu ödülü alamazdı demiştir. Aynı söyleşide Sancar, A B D'de bir Müslüman olarak baskı görmediğini ancak terör nedeniyle dünyadaki tüm Müslümanların töhmet altında bırakılmasının A B D'de taban olduğunu ve bu yüzden birçok yerde Müslüman olduğunu gizlemek zorunda kaldığını söylemiştir. Nobel ödülünden bir yıl sonra gerçekleşen Kristal Elma Festivali'nin ikinci gününe Nobel ödüllü Aziz Sancar'ın başarı çağrısı Damgasını vurmuştu. Aziz Sancar, hayatımda Nobel dahil bütün bilimsel başarılarımı, her şeyimi Türkiye'deki barış için verirdim. Barışı sağlamanın bir yolu olsaydı yapardım. Eğer onu başarabilseydim Nobel'den de vazgeçerdim. Nobel'i vermeye hazırım. Yeter ki ülkeme barış gelsin. Kafamı yoran, üzen hep bu olmuştur. Vatan sevgim olmasaydı buralara ulaşamazdım. Çok çalışın. Çocuklarınıza da çok çalışmayı ve vatan sevgisini aşılayın. Diyerek gözyaşlarıyla izlendi ve ayakta alkışlandı.